Merhaba, hoş geldin. Ben Önder, umarım çok iyisindir. Ee, biliyorsun e, uzun bir süredir beyin travma ve stresle ilgili bölümler çekiyorum. Bayağı bir bölüm oldu aslında. Belki de bir noktadan sonra e, bir ara vermem e, gerekiyor diye düşünüyorum. E, birkaç bölüm daha gelebilir, bir iki bölüm daha gelebilir en fazla. Ondan sonra ara vereceğim e, ve e, ilişkilere geçeceğim. Özellikle yakın ilişkilere. Ve bu ilişkileri çok e, enteresan e, bir perspektiften ele alan e, In the Quest of Mythical Mate isimli bir kitap e, üzerinde duracağım. O kitapta e, Margaret Mahler'in psikolojik doğum e, kuramını aslında e, ilişkilere uyarlayan bir e, enteresan bir e, kitaptan bahsedeceğim ve orada da tabii bu ilişkileri e, özellikle çok yakın ilişkileri, özel e, hayatımızı doğrudan ilgilendiren bu ilişkileri e, farklı açılardan ilişki tiplerini, türlerini, e, varyantlarını e, değerlendirerek e, aslında içinde bulunduğumuz ilişkilerin e, hangi aşamada olduğunu, hangi olgunluk seviyesinde, hangi e, düşünsel boyutta ve psikolojik boyutta hangi e, aşamada olduğunu aslında e, deşifre edecek bir e, yöntem olarak kullanabileceğini düşünüyorum. O kitaptan alacağım ve size aktaracağım bilgilerin. E, dolayısıyla böyle birkaç bölüm gelecektir e, ilerleyen günlerde. Şimdi izin verirsen ben e, Alain de Botton e, isimli bir yazar var. Bu yazar çok kıymetli bir yazar e, ve e, aslında bir filozof. Harvard Üniversitesi'nde felsefe doktorasını yarım bırakmış ve sonradan yazarlığa işte devam etmek için özellikle çok fazla kitabı var. E, ve, ve alıp okumanı tavsiye ederim. E, Botton özellikle e, yani konuları öyle bir ele alıyor ki sen o konuları okurken hiç düşünmediğin yerlere yolculuk ediyorsun ve e, oralarda özellikle e, mimariyle ve sanatla, kültürle, e, edebiyatla çok fazla iç içe geçirerek anlatıyor. Bu da tabii daha e, kalitatif olarak e, okuyucuyu e, ciddi bir doygunluğa ulaştırıyor. Ben de e, o his içerisinde kitaplarını okuyorum. E, ve iki bin on dokuz yılında yazdığı e, An Emotional Education isimli kitabını yeni aldım ve onu okumaya başladım. Ve o kitapta da e, yine daha önce olduğu gibi yine kültür ve sanatla e, düşüncelerini aktar, aktarıyor ve ha-, harmonize ederek aktarıyor daha doğrusu ve gerçekten e, çok hoşuma giden insan e, denen varlığın e, duygularını özellikle nasıl e, farkında olmadığını, bunları nasıl e, tespit edemediğini de anlatıyor bir yandan. Bir yandan da ilişkilerdeki e, hem yakın ilişkiler hem de e, arkadaşlık ilişkilerini, başkalarıyla olan ilişkileri daha doğrusu ötekiyle olan ilişkiyi çok ciddi anlamda yorumluyor, değerlendiriyor. Ve ben orada e, bir bölüm var. İşte e, başlıklar altında e, her bir başlığın altında birkaç sayfa e, yazmış, düşüncelerini paylaşmış. Ve orada İyi Dinleyici isimli bir bölüme geldim. E, ve orada o anda dedim ki ben bu konuda bir bölüm çekeceğim. Çünkü ben eskiden iyi bir dinleyiciydim ama şimdi biraz e, zorlanıyorum eskisi kadar iyi dinlemekte. E, hatta babam e, birkaç yıl önce bana aniden e, demişti ki ya Önder sen çok küçükken inanılmaz iyi dinlerdin. Yani ben de hatta hayret ederdim. Sen nasıl böyle dinliyorsun o yaşta diye. Ama şimdi çok zorlanıyorsun dinlerken ve hani çok söz, sözümü kesiyorsun. Dinlemiyorsun beni e, demişti. E, haklılık payı var. E, gerçekten de özellikle yakın olduğum insanlarla beraberken onların anlatacakları şeyleri e, biraz daha galiba önyargıyla ve, de, ve e, çok hızlı e, sonuca vararak e, dinlemeye e, daha yatkınım. Ve bu da tabii e, o sohbetin derinliğini ve e, kalitesini e, ve keyfini de azaltıyor. Dolayısıyla işte burada hep bir öz eleştiri yapmak istiyorum. Belki bu benim şu anda gösterdiğim çabayı, daha iyi bir dinleyici olmak için gösterdiğim çabayı da e, destekler ve e, motive eder beni diye düşünüyorum. E, bir yandan da e, yani her birimiz belki de kendisini gözden geçirir bu sayede ve der ki yani ben gerçekten iyi dinleyebiliyor muyum? İşte bu noktada e, Alain de Botton'un bu kitabındaki e, bölüm oldukça güzel şeyler içeriyor. E, özellikle iyi bir dinleyiciyi tarif ederken onun üslubunda e, olaya nasıl baktığını e, anlıyoruz. Ve aslında şunu söylüyor, yani e, biz çocukken dinleyemedik zaten fazla. Dolayısıyla bugün de dinlemekte zorluk çekiyoruz diyor. E, çünkü insanlar genellikle anlattıkları şeyler e, tam e, tanımlayamadıkları, sorunun gerçekten e, bam telinin nerede olduğunu bilemedikleri konuları e, paylaşmak ve e, anlatmak isterler ve o, o, o olabildiğince aslında muğlak şeylerden bahsederler ve dinleyici de o yüzden e, bu muğlaklıktan sıkılır ve hatta absürt bulur bazen. Dolayısıyla e, dinlemeyi de etkin bir dinleme e, noktasına taşıyamaz. E, böyle olunca tabii daha çok müdahale eder. Müdahale edince de oradaki e, sohbetin keyfi kaçar. E, çünkü anlatan kişi aslında sadece dinleme, dinlemek istiyordur. Fakat dinleyici e, dinlemekte, etkin dinlemekte özellikle zorlandığı için e, daha çok müdahale eder ve o müdahale sırasında da kendi fikirlerini e, aşılamaya ve aktarmaya çalışır. E, galiba ben de e, uzun yıllardan beri böyle yapıyorum ve, ve bu konuda da işte sohbet ettiğim e, insanlara belki de e, zorlanmasına neden oluyorum. Bana bir şeyler aktarırken e, yorulmalarını e, sağlıyorum. E, ve dolayısıyla da e, O etkin dinlemenin marifetini açıkçası sergileyemiyorum. Yani bu bir sabır işi aynı zamanda. Dolayısıyla her şeyi bildiğini ya da her şeyi bildiğini zannetmese bile e, anlatılan şeylerin aslında nereye varacağını daha en başından e, bir çıkarımda bulunarak e, bildiğini sanan insanlar ve benim gibi aslında biraz onlar e, aslında hiç de doğru bilmediklerini de görebiliyorlar. Ama şunu söyleyebilirim, ben e, hep son birkaç yıldır diyorum gerçekten insan hayatında işte otuzlu yaşlar, kırklı yaşlar falan böyle e, çok enteresan e, dönemler oluyor. O dönemlerde belli davranışlarını değiştiriyor insan. Ve bunlardan bir tanesi işte benim dinleme meselesi. Etkin dinleyememe e, sorunsalım ve bunu da işte babam gibi bana çok yakın olan ve benim çocukluğumu bilen insanlardan e, duyduğumda e, aslında üzülüyorum da bir yandan. E, bir yandan da ne yapmalıyım diye düşünüyorum. İşte bu tip şeyler geldiğinde de önüme bunları da es geçmiyorum ve kendimi e, analiz etmeye başlıyorum. E, dolayısıyla işte burada e, galiba e, şey bile diyor, çok tatlı e, ben geldi bana. Cicero ile e, Aristo'nun, Aristoteles'in daha doğrusu e, kitaplarından bahsediyor. Retorik Aristoteles'in e, ve Cicero'nun da e, On the Orator isimli bir kitabı var. Bu kitaplarda diyor hiçbir zaman e, dinleyiciden bahsedilmez, anlatıcıdan bahsedilir. Dolayısıyla e, bugüne kadar da Antik Yunan'da da ve bu e, modern e, dünyamızda da gerçekten The Listener isimli bir kitap yazılmadı diyor. E, bu da tabii manidar. Evet, bunu da e, ben bir hoşluk olarak gördüğüm için paylaşmak istedim. E, dolayısıyla hep kendisini anlatmak isteyen insanlar da var tabii bu noktada. E, bunlar da bunlar da tabii e, sınırsız ölçüde kendisini anlatmak ihtiyacı duyuyorlar. Çünkü çocukluklarında hiç dinlenememişler. Yani gerçekten e, e, hissettiklerini, düşündüklerini, inançlarını, yaşam felsefelerini belki de anlamaya çalıştıkları, kendilikleriyle ilgili bazı e, gerçekliklerini otantik bir şekilde paylaşamamışlar ve daha çok e, baskılanmışlar, e, baskı görmüşler e, ve e, elalemci bir şekilde yetiştirilmişler. Dolayısıyla işte kendinden çok başkalarını düşünen ve dolayısıyla hani bağlanmak için, e, bağlantılı olmak için e, kendiliğinden vazgeçen bir dünyada e, yaşamışlar. Dolayısıyla da daha çok anlatmaya meyleder bir şekilde yaşıyorlar. E, ben mesela kendimi e, normal günlük hayatımda çok anlatmaya ihtiyacı duyan bir insan değilim. Daha çok işte işten de bahsetmeyi sevmem. E, en fazla insandan ve yaşamı yine analiz etmekten keyif alırım. E, bunu da herkes çok fazla sevmez açıkçası. Çünkü hep ucu e, ötekine dokunur ya da sana dokunur. E, anlatana da dokunur daha doğrusu. O yüzden de hani kolay değildir yani. Dolayısıyla ben bu noktalarda e, çok da aslında e, muhatap bulmakta da e, zorlanan e, birisiyimdir. E, bu bağlamda e, yani burada neler demiş Botton, bunlara bir şöyle bir bakmak istiyorum.
E, yani sonuçta diyor ki anlatan bir şekilde kendisini rahatlatmak ister ve, ve aslında bir çözüme ulaşmak ister. Ve aslında sorunun da tam ne olduğunu bilmez. Yani neden o konuyu açtığını bilmez. Çok e, muğlak ve çok e, genelleyici bir takım e, açıklamalarda bulunur e, dinleyen karşısında diyor. Ve orada da aslında e, iyi bir dinleyici diyor, onu bir sonuca götürür diyor. Şimdi iyi dinleyicinin nedir özelliği? Yani etkin dinleyicinin özellikleri nedir diye baktığımızda çoğunlukla karşı tarafı cesaretlendirir diyor. Ve daha fazla e, anlattığı konuyu daha derinlemesine analiz etmesine yardımcı olur. Dolayısıyla onun müdahaleleri e, soru sorma yolundadır ve soru sorarak aslında meseleyi daha e, anlaşılır hale getirmeyi, daha açık e, ve m, kolaylıkla irdelenebilir hale getirmeye çalışır. Dolayısıyla işte bazen başını sallayarak, bazen hmm diye sesler çıkararak ve e, karşı tarafı cesaretlendirerek aslında daha fazla konuşmaya e, teşvik eder diyor. Ve dolayısıyla da soruları da e, hep onun e, neden öyle düşündüğünü daha iyi anlamasını, aslında gerçekten sorunun nerede yattığını onun bilmesini sağlamaya çalışmaktır diyor ve ihtiyacı da bilir diyor. Karşısındaki insanın o konuyu neden açtığını da aslında az buçuk anlayarak zaten dinlemeye başlar. E, dolayısıyla kendisiyle ilgili bir mesele haline getirmez. Yani kendi hayatına mal etmez anlatılanı ve e, daha nötr bir e, yerden dinlemeyi becerir e, karşısındakini diyor. E, dolayısıyla e tabii şey de vardır zaten bilirsin. Yani en çok kime anlatmak isteriz, en çok kimle paylaşmak isteriz duygularımızı, anlatamadıklarımızı, sırlarımızı, çaresizliklerimizi, yetersizliklerimizi. Çoğunlukla bizi iyi dinlediğini düşündüğümüz, yargılamadan bizi dinlediğini düşündüğümüz e, insanlara anlatmayı severiz. Ve o insanlar bizimle ilgili çok fazla bilgi edinirler bu sayede. Bu bir anlamda iyidir kötüdür tartışılır ama e, belki de çözüme ulaşırız on, onların sayesinde ve çok da müteşekkir oluruz. Fakat orada da yine Botton diyor ki müteşekkir olduğumuz meseleler özünde aslında karşımızdaki insanın iyi bir dinleyici e, olduğu gerçeği yatar ama biz bunu çok fazla e, ayırdına varamayız diyor e, konuşurken. Halbuki varsak bir başkalarına da aynı e, jesti, aynı e, e, muameleyi yapacağız, yapacağız ve e, onları iyi dinlemeyi becereceğiz belki de diyor ve bu da dünyayı da değiştirecek bir şeye dönüşebilir. E, bir kelebek etkisi adeta yaratabilir diyor. Dolayısıyla bunun farkına varmak da önemlidir anlatan kişi açısından. E, neden e, çok e, büyük bir şekilde anlattığını karşısındaki insana e, bütün o içindeki sakladığı meseleleri. E, dolayısıyla bu da çok önemlidir. E tabi burada bir kırılganlık, savunmasızlık meselesinden de bahsediyor. Yani e, bir, bir takım şeyleri anlatabilmen için savunmasızlık içinde olman lazım. Yani E, çok dert ediyorsan e, kendiliğinle ilgili meseleleri ve, ve bunları anlatmaktan da utanıyorsan, ki bu Türkiye'de özellikle çok e, sıklıkla karşılaşılan bir durumdur. E, o kırılganlığı taşıyamazsın e, ve paylaşamazsın. Dolayısıyla da e, burada da o anlattığın kişinin kuvvetle muhtemel savunmasızlığını da teşvik eden birisi olduğunu e, düşünmek gerekir diyor e, Botton. E, gerçekten buralar beni çok çok e, düşündüren şeyler. E, ne diyor mesela burada? Yani e, anlattığın konuyu, konuyu e, aslında anlattığı şekliyle dinleyen, o izlekte dinleyen ve o izleği değiştirmek ihtiyacı duymayan birisi olmak diyor. E, bu da bence çok kıymetli bir şey. E, bizdeki eksiklikleri kabul ederek dinler diyor. Ve e, çok da aslında bir yandan da e, keyif alır diyor dinlemekten diyor. Bu, bu onun e, yaşamında belki anlamlı bir yer e, teşkil eder diyor. E, ve, ve bizi olabildiğince daha iyi bir yere taşır diyor bu sayede. E, kitabı şöyle göstereyim. Belki hani almak isteyen ve okumak isteyen olur. E, ben açıkçası e, bu noktada e, bir, daha önce bahsetmiştim. Benim ortağımla Fatih'le beraber e, çektiğimiz iki yıl kadar çektiğimiz Mitote isimli bir program e, vardı. E, podcast. E, Spotify'da ve diğer platformlarda e, hala var. Yayın, yani yayında. Dolayısıyla orada da etkin dinlemeyle ilgili bir bölüm vardı. Onu da dinlemeni tavsiye ederim eğer istersen. Yani orada daha fazla böyle bilimsel biraz daha e, kriterlerden falan bahsetmiştik. Yani etkin dinlemek nasıl olabilir diye. E, ama ben hani burada biraz daha e, daha duygusal yönüyle e, olayı ele almaya çalışıyorum. Yani şuna bir bakalım istiyorum. Yani biz gerçekten neden dinleyemiyoruz? Mesela ben kendimi şimdi döneyim, bir kendimi tekrar bir analiz edeyim. Ben neden dinleyemiyorum? Çünkü şimdi çok düşünen, bazen de düşündüğü için sorunlar yaşayan, ben bunu hiçbir zaman böyle değerlendirmiyorum. Veya bir e, filozof e, meyli olan, yani böyle bir felsefe yapma meyli olan ve hayatı daha derinlemesine düşünerek ele alan bir insansan, e, elinde değil, e, sen her olayı daha derinlemesine düşünüyorsun ve, taşı, ve, ve o düşündüklerin üzerinden de bir takım çıkarımlarda bulunuyorsun ve bu bazen senin hayatını olumsuz da etkileyebiliyor. Veya bir başkasının hayatını onu istemediği düzle, düzlemde düşünmeye sevk ettiği için e, belki de acı çekmesine neden oluyorsun. Dolayısıyla hani çok da fazla bu e, şey sevilmiyor e, bu özellikler. E, insanları korkutuyor açıkçası, belki de kaygıya düşürüyor. E, fakat ben bunları hep üstüne gitmeyi kendime hep böyle görev bilmiş birisiyim. E, Çünkü kendini anlamadan hiçbir şey anlayamıyorsun. Yani kendinde olmayanı başkasına veremiyorsun. Bu ne olursa olsun. Sevgi, saygı vesaire. Ve günün sonunda kendini anladıkça hayatı anlamaya, gerçekten anlamaya başlıyorsun. Ve hayata da güveniyorsun bu sayede. Dolayısıyla ben neden dinleyemiyorum? Belki de karşımdaki insanı bir an önce aslında rahatlatmak istiyorum. Bir an önce onun işte o nabzını, hızlı atan nabzını belki de yavaşlatmayı, onun sakinleşmesini ve kendi hayatıyla ilgili, kendisiyle ilgili meseleleri çok daha hızlı bir şekilde görmesini sağlamaya çalışmak istiyorum. Ya da anlatılan şey ilgimi çekmiyor ee, ve e, veya çok uzun uzadıya anlatıldığı için ilgimi çekmiyor ama ben sonra aynada kendime baktığımda ben de bir meseleyi çok uzun anlatabildiğimi görüyorum. Yani anlaşılmadığımı düşündüğüm her noktada, ki bu büyük bir kompleksi de barındırıyor içinde aslında, daha çok o konuyu tekraren anlatan birisine dönüşüyorum. Karşımdaki insan, insanı yoracak düzeyde hatta. Dolayısıyla hani buralarda zaten bunu yapan bir insanı çok iyi dinlemesi de güç oluyor. Benden daha kötü dinleye, dinleyen insanları da görüyorum. Mesela onlar zaten daha hiperaktif olan ve, ve aslında dinlemekten yorulan insanlar. Dolayısıyla daha çok kendini anlatma ihtiyacı var. Bunlar aslında çok ciddi başka ihtiyaçları çocukluklarına karşılanmamış insanlar. Dolayısıyla tabii bende de var. Fakat orada belki ben belli noktalarda durabiliyorum. Mesela çok acil bir durumsa saatlerce dinleyebiliyorum. Veya çok e, önemli olduğunu düşünüyorsam e, kişisel olarak e, anlatılanların, e, tabii bu çok subjektif yani. Belki de e, benim önemsemediğim karşı tarafın, yani anlatan kişinin çok önemsediği bir mesele e, o gün e, onun tarafından gündeme getiriliyor ama ben onu dinleyemiyorum. Çünkü o kadar önemli olmadığını düşünüyorum. Bunlar aslında bunlar da doğru e, yaklaşımlar tabii ki değil. Dolayısıyla eğer bir sohbet ortamında birisi bir şey anlatıyorsa ve sen bunu eğer dinleyemiyorsan aslında kendine dönmen lazım. Ben neden bunu dinleyemiyorum? Hangi içsel e, marazım benim bunu dinlememe engel oluyor diye bakmak gerekiyor bence. Bu e, daha e, dürüst bir yaklaşım olur. Ve karşı taraf açısından da e, ben e, anlatıcının anlattığı şeyin aslında her zaman dinlemeye değer olduğunu düşünmemizin a, sağlıklı o, e, olduğuna inanıyorum. Yani neden anlatıyor acaba? Yani neden seni seçiyor özellikle bunu anlatmak için? Neden seni arıyor konuşmak için? Neden seninle o yemeği yiyor ve sana bunları anlatarak kendisini bir şekilde rahatlatmaya çalışıyor? Çünkü bir yerde bunu paylaşamıyor belki de. Bunu, bunu belki de kimse anlatamıyor başka senden. E, senden başka ve dolayısıyla senin gibi birisi onun hayatını belki de kolaylaştırıyor, daha keyifli hale getiriyor ve belki bu, buna duyduğu e, şükür de aslında senin karşı, karşına oturmasına e, vesile oluyor. Ve bunların her birini ben e, düşündüğümde aslında dinleyicinin o kadar büyük bir rol oynadığını e, keşfediyorum ki e, anlatıcı karşısında. Aslında asıl olan belki de orada dinleyici, e, e, baş aktör aslında dinleyici. E, dolayısıyla hakikaten gerçekten samimiyetle inanıyorum. E, empatik e, dinleyici, aktif e, ve etkin dinleyici, e, çok zor, ender bulunan e, bir dinleyici. Böyle birisini bulduğun zaman hayatında asla onu kaybetme. Yani E, çünkü kendisinden çok e, bazen seni düşünebilen bir insan belki de o. Ama e, dinlerken kendi duygularına, kendi içsel e, buhranlarına, sıkıntılarına kapılmadan, kendi dalgasında boğulmadan seni tamamen e, önyargısız bir şekilde dinleyebiliyorsa ve e, anlattıklarını anlamanın ötesine geçtiğini hissettiriyorsa ve sana sorularıyla seni çok daha farklı dehlizlere sürükleyebiliyorsa ve gerçekten seni rahatlatabiliyorsa bu inanılmaz bir şey. E, ben bu konuda ne yapıyorum? E, bir kere şunu yapıyorum. E, hep kendime çocukluğumda sahip olduğum bazı özellikleri kaybetmemin nedenlerini anlatırken aslında onların her zaman benim için, içimde olduğunu da e, hatırlatıyorum. E, ve bunu her zaman tekrardan gün ışığına çıkarabileceğimi de e, kendime söylüyorum. E, dolayısıyla biraz daha sabır, biraz daha dinginlik, biraz daha huzurlu olmakla belki doğru orantılı diyorum. Yani senin eskiden yapabildiğin bir şeyi bugün yapamıyorsan belki yaşadığın, e, o zamandan beri yaşadığın veya bebeklikte yaşadığın ve fark edemediğin, o sırada daha e, gün yüzüne çıkmamış olan bazı e, travmaların veya başka içsel e, sıkıntıların e, belki de belli bir yaştan sonra tetiklenerek ortaya çıkıyor ve dolayısıyla onlara sahip çıkmak ve onların seni aslında iyi bir dinleyici olmaktan uzaklaştırdığını, çünkü ihtiyaçlarının değiştiğini, yani senin ihtiyaçların değişiyor, anlatıcı olmayı daha fazla e, gereksinim duyar hale geliyorsun ve sen bunun farkında değilsin. Bu bilinç altında aslında gelişen bir şey ve seni yönetiyor. Dolayısıyla tabii egon da böyle gelişiyor bir şekilde senin e, ve e, beni anlasın insanlar, ben anlaşılmak istiyorum, anlaşılmadım yeteri kadar, e, ben örselendim, ha, çoğumuz böyle zaten ama hani beni dinleyin, benim çok enteresan fikirlerim var. Ben aslında hiç de düşündüğünüz kadar sıkıcı bir insan değilim. Aslında çok da keyifli bir insanım. Bunu görün. Veya işte etrafımda olup biten şeyleri öyle bir değerlendiriyorum ki aslında belki size de faydası dokunur falan gibi bir yerden aslında anlatıyorsun. Bir yerden kendini tatmin ederek o narsistik ihtiyaçlarını da aslında gideriyorsun. Çünkü onlar da belki çocukluğunda tam karşılanamamış ve belki de sen belli bir noktasında saplanmışsın. Ve kişiliğinle daha yetişkin benliğinle onları belki de birleştirememişsin o çocukluğundaki saplandığın ihtiyaçları. Onları içselleştirerek dönüştürme deniyor psikanalizde buna ve onları bu hal, bu, bu şekilde belki dönüştürememişsin. Dolayısıyla işte buralarda çıkan, oluşan aksamalar senin etkin ve iyi bir dinleyici olmanı da çok zorlaştırıyor. E, bu, bu, bu eğer kafa yorarsan bu meseleye e, düzeltebileceğim bir şey. Yani sadece karşı tarafa odaklanmaktan bahsediyorum ve onun için orada olmaktan bahsediyorum. Ve e, yani çok zor e, bir zanaat, çok e, böyle bir kaotik e, düzlemde, aslında kaos hep söylüyorum iyi bir şey. Fakat hani düzensizliklerin seni yorduğunu düşündüğüm için böyle söylüyorum belki de. O yorgunluk içerisinde e, kendini daha çok düşünen bir insan haline gelmen ve kendinle ilgili şeyleri düzeltmeye çalışman hiç de e, Yanlış bir şey değil belki de ama e, daha iyi dinlediğinde senin de daha olgun, daha huzurlu bir insan olduğunu da görmem bence kuvvetle muhtemel. Dolayısıyla bence biraz anlatmaktan dinlemeye geçmemiz lazım. Ben bu noktada kendime çok öz eleştiride bulunuyorum. E, elimden geleni yapıyorum yine. Ama yeterli olmuyor. Yeterli olmuyor. E, dolayısıyla burada belki de bunu paylaşarak dediğim gibi kendime e, böyle bir şeyi her zaman anımsatma olasılığı yaratmış oluyorum. E, sen de bir kendine dön bak. Sevdiğin insanları ne kadar dinliyorsun? E, eğer çok iyi bir dinleyici olsan neler elde edebilirsin, neler kazanabilirsin bundan? Bence çok şey kazanırsın. Çok şey kazanırsın. İnanılmaz. Kendini çok daha iyi tanırsın. Çünkü senin yansıman biliyorsun her e, insan ve özellikle hayatında çok yakınında olan insanlar, seni sana e, aynalayan insanlar. Dolayısıyla onları dinlediğinde aslında sen kendini dinlemiş oluyorsun. Kendinle ilgili bazı şeyleri görmüş oluyorsun. E, bunu aslında görmek istemediğin için ben de belki kendimle ilgili bazı şeyleri görmek istemiyorum. O yüzden sürekli e, anlatan tarafta olmaya çalışıyorum. E, buna bir dur, dur demek lazım, bir ara vermek lazım. E, ve oradan itibaren de e, anlatanın o ihtiyacını gidererek kendimizi büyütmek ve kendiliğimizle ilgili e, özellikle değerimizi arttırmak belki mümkün olabilir e, diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. E, etkin dinleme meselesiyle ilgili iyi bir dinleyici olmaz. Bunu severek yapabilme ve bunda ger- gerçekten haz alabilme noktasında umarım bu bölüm sana faydalı olur. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal. Bay bay.